Yapıştırma var.
Aynen. El freni, aynen.
Işıklarda stop etme var.
El freni şu anda çekili.
Evet.
Frene basıyoruz. Şu tuşu aşağı indiriyoruz.
Bastım.
El freni şu anda devre dışı.
Hı hı. Elektronik park freni var. Şöyle biraz ileri gidip manevra yapsak.
Aynen. Geri geri de çıkabiliriz.
Önde park
Fark etmez. Evet.
kamera yok herhalde ama şurada renkli ekran var.
Aynen. Park sensörü renkli görüntülü. Geri geri de buradan. Burası.
Şey çok iyi. Sesini kısalım biraz, arabayı hissedelim.
Evet.
Biz riske atmayalım. 1.6 120 beygir.
Aynen.
320 tork. Bu 4x4 mü?
3. 4x4 değil.
Değil. Bu en üst versiyonu herhalde, değil mi?
Aynen en doğrusu bu.
Alınabilecek donanım olarak.
Cam tavan, panoramik cam tavan.
Hı hı. Nereden gireceğiz?
Buradan sola dönelim.
Sola.
Sağ serbest değil.
Yokuş kalkış desteği falan mevcut mu?
Var var.
Şuradan şeyi göremedim ya. İnsanlardan.
Bir holder var. Sağ serbest şu anda.
Bu sol değil herhalde. Yine holder olması iyi ya. Ağır bir araba.
Evet, otomatik viteslerde görülen bir şey aslında da. Manuel oldu. Yavaş motor geliyor. Araba geliyor. Devam edelim serbest sağ.
Koltuğa yapıştıracak yani bizi.
Aynen. Yani 320 tork, yani biraz da evet 220 beygir şey verir.
320 torkun etkisi. <laughs>
Araca oturmuş gibi beygir şey verir, hissiyat verir.
Evet, doğru. Öyle bir hissiyat var gerçekten.
Evet.
Yani hani bazı arabalarda mesela oluyor yüksek beygir gücü ya da tork gücü oluyor ama hissedemiyorsunuz.
Evet.
Bunda çok farklı. Start stop da var.
Aynen devreye giriyor. Debriyaja tekrar.
Düz mü gideceğiz?
Devam edebilirsiniz. Bu ışığı pek şey yapan yok.
İpleyen yok herhalde.
Aynen öyle. Sürekli test yaptığımız için.
Oldu.
Buradan havaalanı yolundan sola dönelim. Ya da diğer yoldan da gidebiliriz.
Tamam. Alt yola mı girelim? Alt daha iyi olur herhalde.
Alt yoldan girelim. Aynen öyle.
Alt yol. Şöyle nasıl?
Sağ serbest. Sola bakın.
Serbest.
Evet.
Şuradan da bir bakalım.
Evet. Gayet güzel basabilirsiniz buradan.
Evet. Deneyelim. Oo. Yani 1400 kusur kilo araba herhalde, değil mi?
1460 kilo.
Gayet iyi gidiyor.
10.6 saniyede kalkıyor. Sıfırdan 100'e yani. Şeyde de iyi.
Belli zaten. Şey çok iyi. Biraz süspansiyon sert. Ya bu da tabii yol tutuşunu olumlu anlamda etkiliyordur yani.
Aynen öyle.
Sonuçta bu bir SUV.
Yani su, aynen.
Crossover dediğimiz bizim.
SUV segmentinde bir araç olduğu için dediğiniz gibi.
Evet. Frenleri de gayet iyi.
Aynen.
Abi önden ağır ağır gidiyor. Onu bir geçelim.
Bu araçta şerit takip sistemi var aynı zamanda. Şeridi bıraktığınız an ve şeritten çıktığınız an uyarıyor. Şu anda devre dışı.
Uyarıyor. Ha, açtığınız.
Onu da ben şu anda devreye soktum.
Ha, o şerit.
Sola yapın mesela. Araç gelmiyorsa geriden.
Gel.
Evet, algılayacak.
Oo.
Ortaya doğru sizi alacak.
Aa, çok iyiymiş. Şey yalnız şey çok başarılı. Grafik ekranı şurada.
Evet.
Çözünürlüğü falan çok iyiymiş yani.
Hı hı.
Ha, çok beğendim orada. Gece falan büyük ihtimalle çok hoş görünüyordur.
Aynı zamanda o ışığı karartıp kendi görüş açınıza göre biraz da ışığı kuvvetlendirip daha da zayıf hale getirebiliyorsunuz.
Anladım. Şey de iyi çalışıyor Start Stop'ta.
Aynen.
Hemen devreye giriyor.
Start stop'ta emniyet kemeri takılmadan devreye girmiyor.
Girmiyor.
Aynen.
Anladım. Yakıt tüketimi nasıl? Verilerini görebiliyoruz. Yol bilgisayarını buradan kontrol etme şansımız.
Yol tabii yol bilgisayarına biraz karışıktır onun yol bilgisayarı da.
Hmm.
Şuradan ben size söyleyeyim. Ortalama 4.6 litredir yakıt tüketimi.
4.6. E tabi o şey hani fabrika verileri biraz
4.6 6 fabrika değerleri. Aşağı yukarı hani ortalamasını şöyle söyleyeyim.
yerel değerli.
5,5 ile 6 arası.
5.5 ile 6 arası. Tabii sakin sürüşlerde.
Aha, aynen öyle.
Gayet ya şey araba
Çok iyi.
gayet hoş görünüyor. Yani yerden de yüksek hani sürüş hissiyatı gerçekten güzel.
Evet.
Burnunu falan da görüyoruz biz şu an arabanın.
Zaten jipe oturmuş gibi hissiyat, eski Tuzla jipler vardır ya.
Evet o. Evet.
Askerde falan çok hani böyle bakmış.
Evet evet.
Onu aynı o hissiyat var yani orada.
O hissiyat var, doğru diyorsunuz.
Onu hiç bozmamışlar. Şu görüntü bakın şuradaki şey, şu öndeki ön kaputun görünümü, yere olan hakimiyet.
Aynen öyle.
Tamamen Jeep'e özgü bir şeyler yani.
Evet. Donanım olarak da gayet iyi herhalde.
Evet, full full bir araç evet.
Bayağı bir.
Araçta koltuk ısıtma, direksiyon ısıtma. Yani direksiyon ısıtma dahi var <laughs> araçta.
Evet var. Direksiyon ısıtmayı ben de gördüm. Ya şey yalnız tork çok iyi. Şey de yumuşak. Kavraması da hemen alıyor araç.
Aynen. Start stop devre dışı bırakabilirsiniz. Saygı tuşu var.
Evet.
Buradan sağa dönelim.
Direksiyon da sertleşti.
Bir hızdan sonra aynen öyle.
Hızlandıkça sertleşiyor kendisi. Hissiyatı çok iyi yalnız direksiyon.
Hı hı.
Yani böyle bir araca göre mesela hop hemen şey yapıyor, cevap veriyor yani anında yanıt veriyor.
Aynen öyle. Aynen.
Bazı araçlarda hissiz çünkü. Tabii Jeep de yani sonuçta belli bir sınıfa adını veren bir marka.
Kesinlikle.
Yani daha kötü bir şey beklemek yanlış olur herhalde.
Aynen.
Şeyden mi dönüyor?
Hemen o dönüş yapalım. Dönüş yapalım.
Biraz şey sert. Süspansiyonu sert, hani bozuk zeminlerde falan hani birazcık hissediliyor.
Hı hı.
Ama dediğim gibi hani bu çok da dert etmemek lazım hani böyle bir araba için.
Aynen, aynen. Ya araç spor bir araç. Yani her şeyden önce spor bir araç olduğu için biliyorsunuz yani normalde araç ne kadar spor olursa süspansiyonlar, helezonlar o kadar sert oluyor.
Evet, spor bir araç. Sert olur, evet.
Evet. Yani bir Cherokee de bu kadar sert değil yani. Yani bir Cherokee olduğu zaman mesela daha farklı.
Evet, mutlaka. O da konfora yönelik bir araç.
Aynen, aynen.
Dediğiniz gibi spor. Yani dip gaz yapmıyorum. Hani şöyle yaptığım zaman hop koltuğa yapışıyoruz.
Ayağınızı yerden kesiyor yani.
Evet.
Kuvveti şeyi o. Yani mesela 1.4, 1.6, normal 1.6 veya benzin turbosu araçlara göre baktığınız zaman hakikaten buna bindiğiniz zaman ayağınız yerden kesiliyor yani.
Evet.
Ataklığıyla gittiğini hissediyorsunuz aracın yani.
Aynen öyle. Yani
Burada basın basın fark etmez. Gaza dokunma. ESP başarılı bunda. Sıkıntı yok.
tutuyor diyorsunuz.
Tutuyor.
Ya şey de iyi zaten, hani yerden yüksek ama hani yol tutuşu da bence başarılı yani arabanın.
Aynen. Aynen. Yüksek olmasına rağmen başarılı yani.
Evet, yüksek olmasına rağmen aynen dediğiniz gibi başarılı yani. Ya şey sistemi çok iyiymiş ya. Şerit takip. <laughs> Az önce bizi aldı, tekrar şeride soktu yani.
Evet.
O kadar iyi.
Aynen öyle. Şu anda mesela şeridi algılasın. Soldaki şeride göre yapıyor bunu.
Evet, çok güzel. Girelim mi cepten?
Algı diyor, devam edelim.
Devam edelim. Tamam. Şeyde esnekliği de çok iyi, çok iyi toparlıyor. Yani çok gaza gelmezseniz herhalde yakıt tüketimi de gayet makul olacaktır.
Evet.
Tabii aracın yüksek yapısından dolayı herhalde biraz rüzgardan etkileniyor.
Kesinlikle.
Aynalar biraz büyük.
Aynen. Rüzgarın da bayağı bir etkisi var.
Evet.
Kuvvetli bir rüzgar var dışarıda.
Rüzgar da etkili. Biraz rüzgar sanki böyle konforun aracın olumsuz etkileyecek gibi duruyor ama onun haricinde hani
Ama gaza dokunursanız sıkıntı yok yani. Yine gider.
yani ya yok, rüzgar yarıp gideceğinden şüphem yok canım.
<laughs> Aynen.
Hani şeyde falan böyle yeni de bir araç çünkü sonuçta hani Türkiye'de çok fazla yok. Satışa da yeni çıktı. Hani görenler mutlaka bir bakacaktır bu nedir diye herhalde. Şey falan da çok ferah olmuş yani, cam tavan.
Evet.
Çok güzel.
Cam açılabiliyor abi.
Evet, açılıyor son. Evet. Aynen öyle. Hani donanım olarak hani gırtlak diyebileceğimiz.
Evet, dikiz karartma var.
Evet, otomatik far sensörleri, yağmur sensörleri, her şey var.
Arkadan aynen. Evet. Arkadan uzunları yakan birisi için karartma mesela. Direkt karartıyor, size yansıtmıyor ışığı mesela.
Evet, kendisi karart. Evet.
Şuradan sağa dönelim.
Şeyler de çok büyük. Güneş perdeleri de çok büyük.
Evet, güneş perdesini kapatabiliriz.
Hemen start stop devreye girdi. Yalnız biraz da dokunmatik ekran hani daha büyük tutsalar bence daha iyi olacakmış gibi geliyor.
Aynen. Zannedersem gelecek senelerde falan bunu biraz daha büyütecekler. Şu anda navigasyon yok bunda.
Evet yani yok.
Yok.
Evet.
Pusula var.
Pusula var sadece.
Kompas tuşu.
Çünkü hani alıştık artık böyle günlük hayatımızda işte tabletler olsun, ne bileyim telefonlar olsun, hepsinin ekranı büyük.
Evet.
Yani böyle arabalarda da artık daha büyük ekranlara yer verirlerse herhalde çok daha iyi olur gibime geliyor.
Hı-hı.
Ama şey güzel, gösterge aydınlatmaları, şurada çamur lekesi var.
Evet.
Devir sayacında falan hani böyle o ayrıntıları hoş olmuş. Tutamaç var ön konsolda.
Hı-hı.
İşte hani arabanın böyle arazi yapısına vurgu yapan temalar böyle.
Aynen.
Şey de kaliteli yani deriler de kaliteli, dikiş izleri çok iyi.
Evet. Şey ASR direkt devrede zaten ASR özelliği var araçta.
Evet. Aynen öyle. Vites topuzu hoş olmuş.
Aynen.
Yani krom görünümlü.
Hı-hı. Krom. Şey alüminyum pardon, alüminyum.
Krom. Alüminyuma. Yani çok hoş. Ön konsol değil yani hemen her şey elinizin altında derli toplu.
Evet.
Şuradan ulaşabiliyorsunuz.
Kesinlikle.
O da güzel yani.
Yani şöyle söyleyeyim, verdiğiniz paranın hakkını veriyor araç.
Evet.
Öyle söyleyeyim yani. Diğerleri gibi ha şu da olsaydı keşke falan diyebileceğiniz çok nadir bir şeydir.
Evet.
Dediğiniz gibi ekran. Bunda olmayan tek şey o.
Evet.
Navigasyon.
Biraz daha dediğim gibi hani büyük tutsalarmış ekranı iyi olacakmış bence ama gece sürüş için rahatsız etmesin diye.
Ekran karartma var mesela. Ekran kararıyor mesela. Sistem, evet, radyo çalışıyor.
Ses kalitesine de bir bakalım.
Mesela ses kalitesi çok iyi.
Evet. Gayet başarılı. Ses kalitesi de gayet iyi yani.
Mükemmel.
Ya sıkılmadan bir uzun yıllar bilinebilecek bir güzel bir araba gelmiş.
Kesinlikle.
Yani özellikle gençler için bence hani çok çok güzel bir seçenek yani.
Bayanlar ve gençler için özellikle. Evet.
Ben aracı beğendim. Dönüş çapı da iyi gayet.
Hı.
İyi açı yapıyor. Şöyle girelim mi şuraya?
Şöyle bunu verelim. Tamam.
Herhalde sık çıkıyorsunuz çünkü çok çok kişi merak ediyordur bu arabayı.
Aynen. Bugün özellikle bayağı bir kalabalık.
Gibime geliyor. Biraz da geriye de alayım bir saniye. Hafta sonları artık insanlar sürüşe hazır. Teşekkür ederiz.